Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Yine çok güzel bir dua seçtim sizler için. Bu duaya canı gönülden amin diyelim. Yürekten amin diyelim inşallah. Çok güzel bir dua, okurken olsun, dinlerken olsun büyük bir ferahlama yaşayacaksınız ve üzerinize nur indiğini hissedeceksiniz inşallah. Çok değerli, kıymetli bir dua. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Hemen yayını hızlı bir şekilde beğenelim ve yüz like'ı geçelim arkadaşlar. Şu an yüz on kişiyiz. yüz on kişiden ricam hemen yukarıda beğen butonu var sağ tarafta. Oraya tıklayın. İnşallah hemen duamıza geçeceğiz. Daha fazla arkadaşımız duaya katılsın diye bunu sizden rica ediyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Evet, yine büyüklerin çok çok önemli bir duası. Bu duayı okuyanlar ya da dinlerken amin diyenler bile çok büyük bir ferahlama duyacaklar arkadaşlar. İnşallah bunu bu duada göreceğiz. Evet, şimdi dua vakti. Allah'ım, sen ki bütün varlıkların gerçek maliki ve onlarda görünen her türlü fiil, hal, şen ve tasarrufun sahibi olan meliksin. Varlıklara hayat verip canlandıran, kendi hayatı ise zati, ezeli ve ebedi olan haysın. Varlığınla bütün varlıkları düzenli bir şekilde ayakta tutan, fakat kendi varlığı hiçbir varlığa bağlı olmayan kayyumsun. Kainattaki bütün varlıkların dayandıkları tek gerçek senin isim ve sıfatlarının tecellileridir. Ve sen ki zatın gerçek olduğu gibi şuunat, sıfat, isim ve fiilleri de gerçek olan haksın Allah'ım. Peygamber ve kitaplar göndererek kendini tanıttıran ve razı olacağın şeyleri insanlara, cinlere ve dilediğin bütün varlıklara bildiren mübinsin. Bizim kalplerimizi aç, kalp gözümüzü aç Allah'ım. Bizim üzerimize nurlar yağdır, nur indir üzerimize. Öyle ki senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin, zira beni sen yarattın. Ben ise senin kulunum. Sana verdiğim söze ve vaadime gücüm yettiği kadar bağlıyım. Yaptığım kötülüklerin şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetin olan iyilik ve sevaplarımla huzuruna geliyor ve günahlarımla birlikte sana dönüyorum.
Günahlarımı affet Allah'ım. Çünkü günahları bağışlayan başka kimse yok. Ancak sen varsın ya Rabbi. Ey az çok, küçük büyük her türlü günahı bağışlayan, gaffar ve gafur olan Allah'ım. Allah'ım, bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizlikten ve ortaktan münezzehsin. Bütün hamdler, övgü, minnet ve teşekkürler yalnızca sana aittir Allah'ım. Teşekkürümüzü kabul et, şükrümüzü kabul buyur Allah'ım. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen ki en büyük olan ve yüceler yücesi olan zatsın. Bizlerin acizliğini gider, günahlarımızı affet Allah'ım. Varlık alemine çıktığımız andan itibaren yaratılış gayemize ulaşıncaya kadar her türlü tehlikeden, olumsuz hal ve tavırlardan bizi kurtaracak kudret, bütün istek ve arzularımıza bizi kavuşturacak kuvvet ancak yüceler yücesi olan sadece senin katındadır ya Rabbi. Sen ki kainat yok iken var olan evvelsin. Bütün varlık yok olsa bile baki kalan ahir, bütün varlıkları kuşatan zahir ve her varlığın içine hükmeden batınsın ve her şeyi en iyi bilen sensin Allah'ım. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen birsin, senin hiçbir ortağın yoktur. Mülk tamamen sana aittir. Hamd, teşekkür ve minnet sana mahsustur. Hayatı veren de, ölümü veren de sensin Allah'ım. Sen ki kendine asla ölüm arız olmayan ezeli hayat sahibi olansın. Bütün hayırlar senin elindendir. Bize hayır gönder. Bizi hayır yağmurlarında yıka Allah'ım. Her şeyin ve herkesin dönüşü de yalnızca sanadır. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Sen ki bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizlikten ve ortaktan münezzehsin. Ey zerreden arşa kadar her şeyi büyüklüğüyle kuşatan ve yüceliği bütün varlıklar tarafından tasdik edilen azimül muazzam olan Allah'ım.
Sen bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizlikten ve ortaktan münezzehsin. Teksin, birsin Allah'ım. Ey varlığıyla bütün varlıkları düzenli bir şekilde ayakta tuttuğun halde kendi varlığın hiçbir varlığa bağlı olmayan ve bütün varlıklar tarafından daima hürmet edilen kayyumül mükerrem olan zatsın. Sen ki bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizlikten uzaksın, münezzehsin. Ey kullarına peygamberler gönderen ve peygamberler vasıtasıyla kullarını doğru yola ileten Allah'ım! Bizi de hidayet yoluna ilet, hidayette sabit kıl Allah'ım. Sen bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizlikten münezzehsin. Ey kainattaki her şeyi sonsuz kudretine boyun eğdiren muktedir! Noksan sıfatlardan, acizlikten her daim münezzehsin. Ey bütün sırları ve gizlilikleri bilen alim! Ey yer ve gökleri dirilten bais! Ey kendisine bütün yaratıkların ibadet ettiği mabut! Ey ilahi aşk ve cezbeyi takdir eden mukaddir! Bizim de kalbimize ilahi aşkı koy ya Rabbi. Ey kendisine afetler bulaşmayan! Ey zamanları ve vakitleri meydana getiren! Kadrin yücedir. Zalim ve müşriklerin söyledikleri şeylerden son derece uzak, yüce ve büyüksün Allah'ım. Sen bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan uzak olan yüce zatsın. Ey sebepleri yaratan, sebep ve sonuca birlikte hükmeden Allah'ım! Bizim sonumuzu da güzel eyle. Ey kendisine asla ölüm arız olmayan, hay ve kayyum olan Allah'ım! Zira sen varlıklara hayat verip canlandıransın. Kendi hayatı ise zati, ezeli ve ebedi olan haysın ve varlığınla bütün varlıkları düzenli bir şekilde ayakta tutan ve onlara beka veren fakat kendi varlığı hiçbir varlığa bağlı olmayan kayyumsun. Ey mülkün hakiki sahibi olan, alemlere dilediği gibi tasarruf eden Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Sen dilediğin kişiyi aziz kılar, yükseltir, dilediğini de zelil kılar ve alçaltırsın.
Allah'ım bizlerin durumunu da yücelt. Bizleri aziz ve zafere erenlerden kıl ya Rabbi. Allah'ım günahlarımızı affet, bizi bağışla, bizi büyük zatların yanında eyle, bizi büyük zatlardan ayırma ya Rabbi. Amin. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Büyük zatların duaları. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla zaten bütün cümlelere amin dediniz. Rabbim amin diyen herkesten sonsuz kere razı olsun inşallah. Yine arkadaşlar birazdan bu yayın video olarak kalacak yayında. İzlemeyenler yine izleyebilirler ve yorumlara bir amin yazarsanız eğer çok sevinirim. Hem daha fazla arkadaşımıza ulaşır hem de bu duaya amin diyerek duanın gücünü arttırabiliriz arkadaşlar. Rabbim dualarımızı kabul buyursun inşallah. Evet, bugün yine çok önemli gecelerden biri. Çünkü yarın, yarın gece arkadaşlar, şimdiden tekrar söylüyorum. E, pazarı pazartesiye bağlayan gece oruca kalkıyoruz. Neden? Çünkü on üç, on dört ve on beşinci günleri geldi Recep ayının. Bu günlerde üç gün oruç tutana öylesine büyük sevaplar var ki bunu dün yayınlamış olduğum videoda açıkladım, e, söylemiştim. İnşallah yarın akşam sahur gecesi arkadaşlar ve yarın akşamla ilgili yeni bir canlı yayın yapacağım. Detaylı bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Yarın akşam inşallah e, müsait olanlar, durumu müsait olanlar oruç tutsunlar. Yani pazartesi, salı ve çarşamba günleri, bu üç gün arkadaşlar oruç tutacağız ve e, bundan sonra inşallah bütün takipçilerimle birlikte her ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerini oruçlu geçirelim arkadaşlar. Bunu şimdiden ben söylüyorum. Sizler de yap- yaparsınız veya yapmazsınız, size kalmış tabii ama e, eğer bunu yaparsanız her ayın on üç, on dört ve on beşinci günleri hicri takvime göre oruçlu geçirirseniz eğer, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bütün seneyi her gün oruçlu geçirmiş gibi yazılır. Böyle bir nimetten faydalanmak lazım. İnşallah yarın gece sahura kalkarak pazartesi günü ilk orucumuzu tutuyoruz. Recep yani on üç, on dört ve on beş oruçlarından bahsediyorum. Her ayın inşallah bundan sonra on üç, on dört ve on beşinde oruç tutacağız. E, tutmak isteyenleri de hatırlatırım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyen varsa beğenmeyi unutmayalım inşallah. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Instagram'dan takip etmek için ve soru sormak için özellikle özel sorular varsa arkadaşlar onları Instagram'dan sorarsınız. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Yarın akşam yine canlı yayın yapacağım. Ee, sahur çünkü sahur gecesi. O konuyla ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.